Selamlar. Burki abi ile bir bilgi yarışmasına daha hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bugünkü konumuz kültürel miraslarımız, yemeklerimiz arkadaşlar. Bizim için çok değerli, Türk kültürünün bir parçası olan yemeklerimizi soruyorum arkadaşlar. Bugün güzel bir yarışmayla birlikteyiz. Bir de açım tabii, bir de bunun üstüne aç olunca yemekler noktası biraz zor olacak ama artık yapacak bir şey yok. Evet. Hızlı şekilde arkadaşlarımız bağlanıyorlar. Evet, hızlı bir şekilde bağlanarak ilerletebiliyor olacağız yarışmamızı. Evet, birazdan başlayacağız arkadaşlar. Nasıl bağlanacaksınız? Bağlanmayı bilmeyen arkadaşlar için kahoot nokta i t sitesinden giriş yapıp ardından dokuz yüz seksen dokuz yetmiş dört otuz bir pin kodunu yazarak yarışmamıza dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yarışmamıza dahil olabilmek için kahoot nokta i t sitesine giriş yapıp dokuz yüz seksen dokuz yetmiş dört otuz bir pin kodunu yazarak yarışmamıza dahil olabilirsiniz. Evet, artık birçoğumuz burada nasıl gireceğimizi öğrendik. Hızlı bir şekilde giriyoruz. Selamlar, selamlar. Evet, bugün güzel atölyeler geçirdiğimizi düşünüyorum. Açıkçası tasarım odaklı düşünme atölyesinde ben çok eğlendim. Yeni şeyler keşfettiğinize de inanıyorum. Videolarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Videolarınızı bekliyorum. Bugün videolarınızı atın. Mehmet Memo Efe yirmi sekiz reklam demiş. Memo Efe yirmi sekizi takip edelim. Evet. Reklamlardan bundan sonra çikolata alacağım ya. Böyle kuru kuruya reklam olmuyor arkadaşlar. Evet, yarışmamıza dahil olabilmeniz için arkadaşlar kahoot nokta i t'den giriş yapıp ardından dokuz yüz seksen dokuz yetmiş dört otuz bire giriş yapabilirsiniz. Nehir'cim, atölyeye girmedin mi sen bugün? Tasarım odaklı düşünme atölyesi vardı. Paylaşım atölyesi ne zaman olacak? Yarın size formunu ileteceğim. Formları doldurduğunuz takdirde başlatıyor olacağım.
Tasarım odaklı düşünmede e, arkadaşlar derste yapmış olduğunuz çalışmanın videosunu çekip bana atarsanız çok mutlu olurum. Videoyu bekliyorum. Ee, ben de size birebir de geri bildirim vereceğim arkadaşlar. Yapmış olduğunuz çalışmalarla alakalı geri bildirim verebiliyor olacağım. Bu sayede atölyenin aslında tam da etkisi olmuş olacak. Evet, videolarınızı bekliyorum. İlkokul arkadaşlarım, ortaokul öğrencilerim kalk bekliyorum. Bir dahakine kaçır, katılırsın artık Nehir'cim. Evet, dahil olmalar başladı. Bugünkü konumuz yemek arkadaşlar. Yarışmamın sonunda da küçük bir sürprizim olacak. Aa, gelmeyenler zaten atmasın arkadaşlar. Gelenler için söylüyorum bu arada. Atölyeye katılanlar için söylüyorum. Burada kamera açılmıyor arkadaşlar. Program kullandığım için öyle kamera açabileceğim bir şey yok. Olsa niye açmıyor? Seve seve canım feda size. Can kurbanlar. Evet, bugünkü konumuz yemek arkadaşlar. Hepimizin sevdiği, ilgi duyduğu bir konu üzerine bilgi yarışmamızı yapıyoruz. Yemeği hepimiz çok severiz. Yemek Türk kültürünün değişmez bir parçasıdır. Dünya mutfağında yemek kültürü en geniş ülkelerden bir tanesi de Türkiye arkadaşlar. Geçmişten günümüze bizim için büyük bir miras yemek kültürü. Evet. Yemek bu yarışmada acıkacağız arkadaşlar. Muazzam yemekler var. Yabancıların evet kahvaltı kültürü yok arkadaşlar. Misal Amerika'da insanlar kahve şey kahvaltı yerine genellikle e, bu muffinlar vesaire var, böyle sabah gevrekleri var. Veya yoğurt tüketiyorlar arkadaşlar. İnanılmaz bir yoğurt kültürü var. Nehir niye küstün ya bana?
Yoğurt dediğim gibi arkadaşlar, Amerika'da yoğurt bambaşka bir noktada. Yani özellikle meyveli yoğurtlar. İşte Amerika'da en fazla yoğurt satan Türk firması Chobani arkadaşlar. Türk bir firma, inanılmaz yoğurtları var. Burada biz yoğurt yiyoruz ama bizde genellikle sade yoğurt kültürü var ama yurt dışında özellikle meyveli yoğurt kültürü çok fazla. Küstüm bana bırak abi. Neden küstüm de yazaydın iyiydi. Evet arkadaşlar, iki dakikaya başlatıyorum yarışmayı. iki dakika sonra yarışmamız başlayacak. Dediğim gibi yemek üzerine. Birazcık acıkacağız ama güzel olacak. Biliyorsunuz MasterChef programımız var. Çarşamba günüydü sanırım. Çarşamba günü ilkokul grubuyla menemen yapacağız. Ortaokul grubuyla da dürüm yapmayı öğreteceğim. Tavuk dürüm. Evet. Az sonra başlayacak arkadaşlar. Yarışmamıza son saniyeler artık. İzmir'de deprem olmuş. İzmir'de olan arkadaşlarımıza çok geçmiş olsun. Dikkatli olun aman. Evet arkadaşlar, artık yarışma için son saniyeler. otuz saniyeden ben artık geriye sayıyorum. Yavaştan yarışmayı başlatıyor olacağım. Evet, on beş. Yavaştan yarışmamız başlıyor. Evet arkadaşlar, eğlenceli bir yarışma bizleri bekliyor. Yarışmamız artık başlıyor ve starta başlıyor olacağım. Evet. Evet, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır başlıyoruz. Startı verdim. Konumuz kültürel miraslar ve yemeklerimiz arkadaşlar. İlk soru: baklava, şöbiyet, bülbül yuvası, kadayıf gibi birbirinden güzel tatlı çeşitlerimizle meşhur olan ilimiz hangisidir?
Kolay bir soruyla başlıyoruz. Baklava, şöbiyet, bülbül yuvası, kadayıf gibi birbirinden güzel tatlı çeşitlerimizin meşhur olan ilimiz hangisidir? Of, şimdi çıtır çıtır bir tatlı olaydı iyiydi. Şerbeti güzel, içinden te fıstıkları dökülmüş, yanında kaymak, dondurma da olsa. Şöyle alacaksın iki parmağın arasına, ağzında böyle ısırdığın zaman çatır diye ses alacak. Of of of! Bir tatlı olsa ne güzel gider. Evet. Çatır diye çatlayacak böyle tatlı. Evet ve süremiz bitiyor. otuz iki kişi doğru cevap veriyor arkadaşlar. Baklava dediğimiz zaman tabii ki de aklımıza meşhur ilimiz Gaziantep geliyor arkadaşlar. Ve sıralamaya bakıyorum. En hızlı cevap veren Umut oluyor. Özge benim kopyam kesinlikle adaşımdır belki de, bilmiyorum. Efe ile Robotik ve son olarak Tuğba. Devam ediyorum ikinci soru ile. İçi akışkan kakao kremasıyla dolu alan, dışında ise hamurdan ince bir zara sahip İzmir'imizin meşhur tatlısı nedir? Evet, İzmirliler şanslı. Evet, İzmirliler şanslı. Bu soruyu hemen bileceklerdir. Ben çok yedim de bana çok ağır geldi ya. Murat'cığım tekrar bağlan. Süre geçti diyorsa tekrar bağlanabilirsin. Tekrar çık, tekrar bağlan. Aşağıda Kahoot e, kodu var. İşaretliyorum. İnternetle de alakalı da bir durum. Sizin internetinizle alakalı. YouTube'u kapatıp açabilirsiniz. YouTube'da yayından geç geldiği için geç cevaplayabilirsiniz. E, Kahoot'tan tekrar çıkıp tekrar girebilirsiniz. Evet, İzmirli olanlar bilirler. Arkadaşlar ben yedim de bana çok ağır geldi ya. Böyle içindeki kreması vesairesi bir de her yerine bulaşıyor. Kafede yenilecek bir tatlı değil. Evde yenilecek bir tatlı bu. Çayın yanında şekersiz çayla birlikte çok güzel. Eğlenceli şeyler. Senin internetten kaynaklı bu çözünürlük noktası. Evet, otuz beş kişi doğru cevap veriyor. Bomba arkadaşlar. Bomba tatlı kendisi. Bakıyorum sıralamada değişiklik var mı? Sıralamamız değişiyor. Evet, B R K K R T L birinci, Efe ikinci, Kral Mega Ultra üçüncü, Hayal dört, Zeynep beşinci oluyor. Ve diğer sorumuzla devam ediyoruz. İskender, kebap, İnegöl köfte, Kemalpaşa tatlısı ve kestane şekeri dediğimizde aklımıza gelen şehrimiz hangisidir? Of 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 of. Şimdi olacak böyle ince ince kıyılmış, üstünde tereyağı ile cos edecek bir İskender. Bak ağzım sulandı ya yine arkadaşlar ya.
Cevapları yazmıyoruz. Evet arkadaşlar, size de zor soruyorum. Niye zor soruyorsunuz oluyor. Basit soruyorum. Niye basit soruyorsunuz oluyor? Ya ben ne yapayım artık, bilemedim ki ya. Evet, yirmi beş kişi doğru cevap veriyor arkadaşlar. Bursa muazzam İskender'in meşhur olduğu köftesinin, hele hele kestane şekerine bayılırım. Çikolatalı kestane şekeri var arkadaşlar. Muazzamdır. Küçük küçük yedim mi? Muazzamdır arkadaşlar. Ve sıralamaya bakıyorum. Efe birinci oluyor. Zeynep İsa ikinci, Gökalp üç, Erkan dört, Kumsal beş. Devam ediyorum. Dövme dondurması ile meşhur olan ilimiz hangisidir? Evet. Dövme dondurmasıyla meşhur olan ilimiz hangisidir? Çok güzeldir. Evet, son saniyeler artık. Son saniyeler ve kırk üç kişi doğru cevap veriyor. Kahramanmaraş arkadaşlar. Evet. Birçoğumuz belki de yemiştir. Devam ediyorum. Sıralama değişmiyor ve diğer soruyla devam ediyoruz. Kafkasya'da ortaya çıkmış, ülkemizde Kars, Artvin çevresinde yapılan içsiz mantının adı nedir? Evet. Kafkasya'da ortaya çıkmış, ülkemizin Kars, Artvin çevresinde yapılan mantımızın adı nedir? Evet. Kolay diyen de var, zor diyen de var. Ben bunu bilmiyordum misal.
Ya herkes acıktı. Bundan sonra yemekle ilgili yapmayayım en iyisi. Birazcık ağır oldu yemek noktası. Evet. Yarışmaya şu an girenler, bağlanmak isteyenler için kahoot nokta it sitesine giriş yapıp dokuz seksen dokuz yetmiş dört otuz bir pin koduyla yarışmaya dahil olabilirler. Evet. Erkan benim de ya. Bundan sonra yemek yapmayacağım. Evet. yirmi kişi doğru cevap veriyor. Hengel arkadaşlar. Hengel mantısıymış. Ve sıralamaya bakıyorum. Efe birinciliği bırakmadı. Dörtlü değişti. Gökalp çıktı. Erkan, Hacula ve Şimşek McQueen. Devam ediyoruz. Evet. Pastırma, sucuk ve mantı işlesiyle bahsettiğimiz aklımıza gelen ilimiz hangisidir? Ah, ince kıyılmış pastırma. Arkadaşlar yağda şöyle yavaşça bir kızartacaksın. Üstüne yumurtayı kıracaksın. Yumurtayı kırıp arkadaşlar böyle ekmeğe bandıra bandıra yiyeceksin. Of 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 of. Of, bir kötü oldum ben şimdi bak. Ekmek de çok iyi gider. Hatta pidenin üstüne de çok güzel yakışır pastırma var ya. Pidemin üstüne koyacaksın böyle pastırma, kaşar önce eriteceksin, üstüne pastırma böyle ince ince çak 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 kıyacaksın, sonra onu böyle yiyeceksin böyle. Oy! Evet, size yaşatıyorum arkadaşlar, yaşatıyorum. otuz sekiz kişi doğru cevap veriyor. Kayseri arkadaşlar, pastırması, sucuğu ve özellikle mantısı ile meşhur ilimiz Kayseri. Selam olsun Kayseri'ye. Sıralama değişmiyor ve sonraki sorumuza geçiyoruz. Dışı bulgurla kaplı, içi cevizden ve kıymadan olan yemeğimizin adı nedir? Dışı bulgurla kaplı, içi kıy-, cevizden ve kıymadan olan yemeğimizin adı nedir? Çok severim. Yarışmamıza bağlanmak için kahoot nokta it sitesine giriş yapıyorsunuz. Ardından Game Pin bölümüne şuradaki alttaki numarayı yazıyorsunuz. Numarayı yazdıktan sonra arkadaşlar direkt giriş yaparak yarışmamıza bağlanabiliyorsunuz. İsim soyisim yazıp yarışmaya bağlanabiliyorsunuz. Arkadaşlar cevapları yazmayın.
Hacer Demirtaş arkadaşı, bu daha yarışmaya almam. Netim. Bir daha görürsem yazdığını almam. Tarık Emre aynı şekilde sana da söylüyorum. Yarışmaya bir daha almam. Evet. Doğru cevap içli köfte arkadaşlar. Sıralama değişmiyor ve devam ediyorum. sekizinci soru. Etin kuşbaşı haline doğranıp haşlanıp kavrulmasıyla yapılan ekmek arasında lava ya da lavaş dediğimiz dürümün adı nedir? Mineciğim hemen yeni geldiysen kahoot nokta i t sitesiyle giriş yapıp Game Pin'i yazarak yarışmaya dahil olabilirsin. Kahoot nokta i t sitesiyle giriş yapıp Game Pin bölümüne Game Pin'i yazıp yarışmaya dahil olabilirsin. Benim en sevdiğim yemek arkadaşlar patlıcan oturtturması. Patlıcanın her türlü yemeğine bayılırım. Özellikle kıymalı olması lazım. Kıymalı patlıcan yemeği, etli yemeklere ayırt etmem. Evet, son dakikalar artık ve yarışmayı tamamlıyor olacağız. Ve arkadaşlar tantuni doğru cevabıyla yarışmamız devam ediyor. Ve son soru. Mu yok, iki soru daha varmış. Vakfıkebir ekmeği ile meşhur ilimiz hangisidir? Çok severim arkadaşlar. Çok yemişimdir. Mayalı ekmektir. Normal ekmeklerden biraz daha ekşi mayalıdır. O yüzden çok severim. Yemeyenleriniz vardır içinizde belki. Ben çok severim Vakfıkebir ekmeği. Nerede yedim? Tabii nerede yediğimi söylersem olmaz. otuz altı kişi doğru cevap veriyor. Trabzon'a özeldir arkadaşlar ekmeğimiz. Ve son soru arkadaşlar. Son soru. Antioksidan özelliği sayesinde hücrelerin sürekli sağlıklı kalmasını sağlayan Yeşil Rize'nin meşhur balı adı hangisidir?
Antioksidan özelliği sayesinde hücrelerin sağlıklı kalmasını sağlayan Rize'nin meşhur balının adı nedir? Evet. Çok pahalı bir baldır arkadaşlar. <laughs> Yaklaşık kavanozunu mu gramı mı ne bin bin beş yüz liradan başlıyor. Ve yurt dışından da çok istek vardır bu bala. Sağlık için çok önemlidir. Şu an bizim yediğimiz ballar zaten marketlerden almış olduğumuz bal. Hani çok sağlıklı değil açıkçası. Hızlı tıklamak asıl önemli olan burada. Hızlı tıkladığın zaman sıralama göre aşağı doğru iniyorsun puanlama. Son saniyeler arkadaşlar. otuz altı kişi doğru cevap veriyor. Bu zamana kadar yapmış olduğum en kolay bilgi yarışması diyebilirim. Erkan kırk beş üçüncü oluyor. Gökalp ikinci oluyor. Efe, Hüseyin Efe birinci oluyor arkadaşlar. Tebrikler arkadaşlar. Bu zamana kadar yapmış olduğum en kolay yarışmaydı diyebilirim. Evet arkadaşlar. Güzel bir yarışma oldu. Ben yarışmaya tebrik ediyorum katılanları arkadaşlar. Evet ya sizi de anlamıyorum. Zor sorsam niye zor soruyorsun? Kolay sorsam kolay nasıl soruyorsun? Bugün de böyle sordum ya. Allah Allah. Bugün de böyle sordum arkadaşlar. Evet. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çarşamba günü yine Burki abinizle bu sefer girişimcilik üzerine yapıyor olacağız. Orada da zor soracağım arkadaşlar. Yine katılırsanız bugünkü atölyelerimizi ve bilgi yarışmalarımızı tamamladım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben Burak Kartal. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.